Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimiz kaldığı yerden devam ediyor. beşinci bölge, beşinci chapter'dayız. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Şu testiyi değiştirdim. Ee, mana testisi yaptım. En azından manamız biterse mana gelsin. Bu iri. Boss mu var yine? Yine boss var büyük bir ihtimal. Bir bunun boss'uyla karşılaşmadık zaten. Ne vurduk be birader? Oğlum ne vuruyor lan bana? Ha şey vuruyormuş bize. Oğlum ne oluyor anasını satayım? Ha. Al sana bir direkt dansı birader. Ekilecek tohumlar diyor. Mana doluyor mu diye test ediyorum da. Aynen. Tamam. Nerede lan mavi şey? Burası tamam. İyi. Buna oturduyduk ya. Bir önceki bölümde galiba. Buna oturduk abi ya. Tamam dayım. At dayımız var galiba. At mıdır nedir? Beyaz bir şey var ama. Bekle bebeğim, geleceğiz sana, geleceğiz. Sen panik yapma. Şunu aldım arkadaşlar. Ateşten korunmak için. Lavlarda falan sıkıntı olmuyor. Bayağı bir işe yarıyor şu. Ee, alevli bosslarda da kullanacağız. Yanmayı falan azaltması için. Şimdi neredeyiz lan? Gene kafam karıştı. Tamam, buradayız abi. Nereye gideceğiz abi biz? E biz zaten buradan geldik abi. Aynen buradan geldik.
Yani bazen madem bir oturalım ya, yenilensin her şey. Zaten yeniledik ama. Şimdi inebiliyor muyuz? Lan gene mi görünmez duvar var abi? Her yer görünmez duvar o zaman. Ha, sola gideceğiz lan. Şimdi nasıl bir yer? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Lan deli. Deli misin sen? Dur bakayım be. Nereye gidiyorsun? Dayı sen necisin ya? Tamam. Oğlum bu bizi paketlemez. Dur lan dur. Şimdi ne oldu? Nereye gittin lan? Hadi bir sal bize. Oğlum koş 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 koş. Öldük mü? Dur dayım ya. Sıkıştık mı? Ne yaptık oğlum? Nasıl vuruldum birader? Bekle bir yayım. Etraf sakin değil. Biz ne yapacağımızı planlamaya çalışıyoruz. Uyanık bak. Tamam. Senin arkandan gideceğiz o zaman oraya. Hadi geç bakayım abim. Elden döndük yine abi. Burada ezemezsin herhalde bize ha. Nereye gittin lan?
Yani nereye takıldın? Çıldırtmayın oğlum adama. Neredesin? Bir daha git abi. En iyisi bir daha git ya. Ben şöyle bir gideyim abi. Bu motordan kıllandım. Bu motordan kıllandım abi. Şunu bir alayım abi. Tekerlek tekerlek bize sıkıntı yaratır mı? Nere, nereye gitti? Abi nereye gidiyorum? Ben şöyle bir yoluma bakayım da. Oraya geçeriz. Tamam. Bir can açalım abi. Hadi abim. Tamam. Abi şimdi ne yapıyoruz? E iyi, benim yerime öldürdü onu. Lan mantar çıkma. Lan nereye gittin tekerlek? Bak çakala bak. E öldük. Lan ben vuracaktım. Ben bir yoluma bak. Ha, oraya gideceğiz. Tamam abi. Vur abim. Vur abim, öldür onu.
Yok baba ayın ya. Al o zaman. Bir öyle abim de kafam karışmasın benim. Dayım ne yapıyorsun ya? Hadi. Lan ne yapıyorsun Mehmet? Aha.
猴哥哥，快来快来，我在这里。
Gitti herhalde.
扇子我找着了，你看。
Geldim.
母亲大抵是左右为难，才逆了行踪，却把扇子留了下来。只是这大铁球滚来滚去，不见消停。幸好猴哥哥及时赶到，你且助我引开他，我好举扇灭火。
小狐狸，这当真是芭蕉扇？
放心放心，母亲曾教过我使用口诀，一扇下去便知真假。
那老牛哼哼的十分虚怯，顾着只剩半口气了。老猪姑且信你一次，尽点力气挡住那铁球，你趁机使出扇子。
猪八戒皮糙肉厚，死不掉的。猴哥哥，先随我一起去救父亲要紧。
Küçük adam gitti. Ablam mangal yerler gibi yelpaze ile alevi söndürdü. Enteresan yani. Sanki mangal yerliyor ya. Ablam senin babanı kurtaracağız da, senin babanı kurtaracağız diye biz platin almaktan şey yapamayız. O yüzden bak burada bir dünya yer var. Senin babandan daha önemli. Biz dolanacağız. Sen git yardır git. Senin babanla uğraşamayız biz ablam. Baba baba götürüyorsun bize. Ben bakmadan gidemem ablam. Senin gibi. Bir şey kaçırmamam lazım.
Aşağı inebiliyor muyuz acaba diyeceğim. Atlanmazdır zaten. Aynen. Görünmez duvar var. Volcano Manor. God of War'da da vardı böyle. Elden Ring'de de vardı zaten. Bu oyun yapımcılarının bu volkan sevdası nedir? Böyle patla anlamadım gitti yani. Sürekli böyle bir yer oluyor. Çinliler de geri kalmamış. Siz yaparsınız, biz yapamaz mıyız der gibi adeta. Onlar da yapmışlar. Karışım yap diyor. Bakalım ne yapıyoruz? Biz ne kullanıyoruz abi? Mana yeniler, savunma arttır diyor. Bu ne abi? Tamam abi dursun. Şu an yanmayla işimiz var zaten. Bu bölümü burada bitirelim. Buralar uzun gibi. Bayağı gezeceğiz gibi zaten. Keşif yapacağız gibi. Tekerlek ve bir boss'la bitirmiş oluruz. Bir dahaki bölümde tam buradan kaldığımız yerden Wukong serimiz beşinci bölge beşinci chapter'dan devam edecek. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Sizden ricam abone olup kanalı beğenelim, like atalım, destek olalım. Hepinize iyi seyirler.